Deneme 1 2 3. Hazır mısınız? Kemerlerinizi sıkı bağlayın çünkü acayip bir şey göreceksiniz. Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Bugün görüp görebileceğiniz en güzel mini bilgisayarlardan bir tanesini toplamış bulunmaktayım. Bakın, her zaman söylediğim bir şey var. Eğer bir mini bilgisayar toplayacaksanız oyunu kuralına göre oynamanız gerekiyor. Mini bilgisayarlarda yani olabildiğince en güçlü ama en ufak boyutlarla mini bir sistemi ortaya çıkartmanız gerekiyor. Ve ben bugün ne yaptım biliyor musunuz? Sıvı soğutmalı, görebileceğiniz en güçlü RTX 4090 ekran kartlarından bir tanesiyle ve dünyanın en güçlü oyun işlemcilerinden bir tanesi olan Ryzen 7 7800X3D işlemciyi sistem içerisinde kullandım. Ama bazı parçalarım siyahtı ve bunları çok güzel bir şekilde ufak ufak dokunuşlarla sistemle tamamıyla bütünleşik bir hale getirdim. Bana göre YouTube Türkiye'deki en ama en şık, en güçlü mini bilgisayar karşınızda. Çok büyük bir emekle mükemmel bir sistemi ortaya çıkarttığımızı umuyorum. Lütfen videoyu izlerken de senden yorumlarını bekliyorum. Bak şurası şöyle olabilirdi, burası böyle olabilirdi. Şunu yapsaydın, bunu yapsaydın veya çok beğendiysen çok beğendim, beğenmediysen beğenmedim. İstediğin şekilde kafana göre yorumlarda konuşabilirsin. Geçenlerde biliyorsunuz Fractal'ın mini kasasıyla çok acayip bir sistem toplamıştık. Orada RTX 4080 süper ekran kartı vardı. Buraya geldiğimiz zamansa dedim ki RTX 4090 ekran kartıyla hem de sıvı soğutmalı bir ekran kartıyla mini sistem toplayabilir miyiz? Ve bence buradaki başrol Liani'nin piyasaya sürmüş olduğu Q58 mini kasası. Bu kasanın en büyük olayı ne biliyor musunuz? Üst tarafta 240 mm'lik sıvı soğutma destekleyen bir bölüm bulunuyor. Normalde ne yaparsın? Buradaki işlemci için buraya bir sıvı soğutma yerleştirirsin. Dedim ya manyaklık. Ve bir de Ryzen 7 7800X3D işlemci 14700K'ya göre çok daha az ısındığı için, daha az güç tükettiği için dedim ki ben bunu bir hava soğutma ile bir şekilde soğutabilirim. Baktım elimde sıvı soğutmalı bir RTX 4090 ekran kartı var. Dedim ben bunun şovunu niye yapmıyorum? Ve buradaki sıvı soğutmalı ekran kartını bu sistem içerisine yerleştirdim. Ama burada büyük bir problemimiz var. Kullanmış olduğum anakart kısmen beyaz. Kullanmış olduğum hava soğutma beyaz. Kullandığım RAM'ler beyaz. Kasam beyaz. Dedim ki Abdullah birazcık buna emek göstereceğiz. Elimdeki sıvı soğutmalı RTX 4090 ekran kartını mesela radyatör bölümüne bir kısmına karbon fiber sticker yerleştirdim. Yine burada ekran kartının genel temasını bozmamak adına, çünkü her yeri beyaz yaparsanız ne olur? Bu sefer çirkin olur. Bakın ekran kartının belli başlı yerlerine buralara karbon fiber sticker yapıştırdım ve bu şekilde sistemdeki beyaz, siyah, gri temasını oluşturabildim. Sıvı soğutmamın borularına da burada bir beyaz çorap kullandım ve bu çorap sayesinde baktığım zaman ekran kartı gerçekten de arkadaşlar mükemmel bir görüntüye sahip.
Ama bence burada bir diğer başrol ise bekle. Bak, bazı şeyleri çok iyi planlamak gerekiyor. Ve ekran kartının fanlarında stok fanları kullanmak yerine arkadaşlar Lian Li'nin Unifan TL LCD 120 RGB adındaki fanlarını kullandım. Fanlarda LCD ekran var. Ama bugün ana konumuz LCD ekran değil. Bu kasa arkadaşlar çok küçük. Yani tıkış tıkış bir kasa. Dedim ki buradaki stok fanları kullanmak yerine ki stok fanlarla, yani bu ekran kartı sıvı soğutmasıyla kendi stok fanıyla birlikte gerçekten çok sessiz ve serin çalışıyor. Bunu bir kere baştan söyleyeyim. Ama dedim ki sistem içerisindeki sıcak havayı da tahliye ettiği anda ekran kartını ısıtmayacak ve basıncı yüksek, stok fandan çok daha iyi bir verim sağlayabilen fanlar tercih edeyim. Ve burada bu fanları kullandım ve gerçekten de yapmış olduğum testlerde hem bu fanların beyaz olmasıyla birlikte sistem içerisinde mükemmel bir uyumluluk sağladı ve yapmış olduğum testlerde, bak dikkat et buraya. En ağır oyunlarda galiba en fazla 64 dereceyi gördü ekran kartı. Birçok oyunda 60 dereceyi bile görmedi. Zar zor 59-60 derece. En zorlu platformlarda ise ekran kartı 64 dereceleri falan gördü. İşlemciye bakıyorsun, işlemci de 60 derecelerde. Yani açık konuşmak gerekirse bu sistemdeki en doğru tercihlerden bir tanesi de bu fanları kullanmak oldu. Şunu söyleyebilirsin, ben 3 derece 4 derece için bunu alır mıyım? Ekstra masraf yapar mıyım? Arkadaşlar, ben şu an fantezi yapıyorum. Buradaki fanların kendi kontrolcüsü bulunduğu için ekran kartıyla siz oyuna girin veya girmeyin. Buradaki fanın kendi kontrolcüsüyle birlikte şuradan açayım göstereyim. Lian Li Connect 3 yazılımı. Ekran kartından bu sefer bağımsız bir şekilde çalışıyor. Yani sen oyuna girmesen bile buradaki fanlarını istediğin şekilde kontrol edebiliyorsun ve normalde sistemin kendi hava sirkülasyonunu kafana göre ayarlayabiliyorsun. Ve bak gerçekten de, hatta şöyle çalıştırayım. Şu anda standart fan modunda çalışıyor. Yapmış olduğum oyun testlerinde de standart fan modundaydı ve mükemmel sessiz çalışıyor. Bak şu an ne duyuyorsun? En yüksek maksimum modu alayım. Ses var. Ama maksimum seviye için çok iyi bir ses seviyesi. Lian Li Q58'in iki bölüm içinde iki tane ayrı bağımsız kapağı bulunuyor. Bu kapaklardan bir tanesi mesh ızgara, bir tanesi de temperli cam. İstersen buradaki temperli camı çıkartıyorsun, buraya yerleştirebiliyorsun. Yani bu bölümü komple temperli veya istersen de bu bölümü komple mesh ızgara yapabiliyorsun. Şimdi bak geldik burada işlemci bölümüne. İşlemci tarafında iyi bir tercih yapmam gerekiyordu. Normalde geçen de yapmış olduğum 14700K uygulaması, biliyorsunuz 14700K çok yüksek performanslı ama bilmeyenler için söyleyeyim. Ryzen 7 7800X3D işlemci oyun performansı olarak Ryzen 9 7950X3D işlemciden bile daha yüksek performans sağlıyor. Kaldı ki bu işlemci 14700K'dan bile çok yüksek performans sağlıyor ve çok az bir güç tüketip çok yüksek performans elde edebiliyor. Bu sayede ne ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Hemen geliyorum.
Bu işlemciyle birlikte Thermalright'ın Low Profile modundaki AXP120X67 White ARGB destekli Thermalright'ın hava soğutmasını kullandım. Normalde bu hava soğutmayı ben Türkiye'de bulamadım. Bulan varsa yorumlarda yazsın. Ben bunu gittim Amazon Global'den satın aldım arkadaşlar. Galiba kargo, vergi, her şey dahil 2000 liraya falan geldi. Özellikle fanı ve bloğun tamamıyla beyaz olmasıyla birlikte kasaya çok güzel uyum sağladı. Bir güzel nokta ise geçenlerde yapmış olduğum fraktal kasa içerisinde Noctua'nın low profile soğutmasını kullanmıştım. Ama onda 4 tane bakır vardı. Bunda ise 6 tane bakır bulunuyor. Ve sen de gördün, yapmış olduğum oyun testlerinde 70 dereceyi gördüm ya. Sadece bir tane oyunda galiba Apex Legends'da 73-74 dereceyi gördü. Onun dışında bütün oyunlarda 60 derecelerde gezdi. Bu işlemciyle internette araştırma yaptım. Bazıları Cinebench R23 testinde 17.100 puanı, 17.200 puanı, bazıları 18.100 puanları görmüş. Ben yapmış olduğum testlerde 17.600 puanları görebildim ve işlemcimin tam performansını elde edebildim. Ve bunu yaparken bütün işlemci çekirdeklerim çalışıyordu. Yani maksimumda galiba 87 dereceleri gördüm ve sistem render altında bile, oyunda bile abi benim tahminimden çok iyi bir sonuç elde etti. Açık konuşmak gerekirse buradaki başrollerden bir tanesi de Thermalright'ın bu soğutması oldu. Peki olay bununla mı bitiyor? Hayır. Bekle, geliyorum. Anakart tarafında da MSI'nin B650E-H Wi-Fi anakartını kullandım. Şimdi neden bu anakartı kullandım? Açık konuşmak gerekirse zaten Türkiye'de geziyorsunuz, bakıyorsunuz, ulaşabileceğiniz mini ITX anakart seçenekleri çok kısıtlı. Yani burada bu anakart dışında aslında çok fazla bir seçeneğimiz bulunmuyordu. Bulunmasa bile zaten oldukça güçlü ve iyi bir anakart olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. B650 chipsetli bir anakart. Bu anakarttaki bence en büyük dezavantaj arkadaşlar, şuradan görüyorsun, PCI Express 5.0 desteği bulunmuyor. Ama elimizdeki işlemcimiz güçlü bir işlemci. 8 artı 2 artı 1, yani toplamda 11 tane güç beslemesiyle birlikte işlemcinin hakkını veren bir anakart olduğunu söyleyebilirim. Buradaki PCI Express 4.0 ekran kartı girişimiz, ekran kartımız RTX 4090 için veya ilerleyen zamanlarda çıkacak muhtemelen de RTX 5090 için de oldukça fazla bir güç sağlayacak. PCI Express 5.0 desteklemese bile DDR5 destekliyor ve sistem içerisinde kullanmış olduğum... Dur gene geliyorum bir dakika. Ve bence en mantıklı hareketi yaptım. 48 artı 48 96 GB'lık Viper Gaming'in Elite 5 adındaki 6000 MHz CL42 değerindeki RAM'lerini kullandım. Şimdi burada şunu söyleyebilirsin. Neden CL42? Yani CL30 olur, 32 olur, 36 olur, 40 olur en azından mesela. Arkadaşlar 96 GB seçenekleri çok düşük. Yani 96 GB var. En azından ben bakmış olduğum, yani biraz araştırma yaptım. CL30, 32'yi falan bulamadım. Biliyorsunuz mini ITX anakartlardaki en büyük dezavantaj ne? 2 tane RAM girişi bulunuyor. Ve normalde 16 16 32 kullanıyorsun. En iyi ihtimalle 32 32 64 GB kullanabiliyorsun. Şimdi şunu söyleyebilirsin. Ya sen burada 96 GB'ı ne yapacaksın? Arkadaşlar bu benim yeni render ve oyun bilgisayarım. Render sistemi olduğu için buradaki 96 GB'lık bellek benim için çok önemli. Bak senin için bir şey ifade etmiyor. Hani bunun 256 GB destekleyen, yani 128, 128, 256 GB destekleyen olsaydı inanın onu alırdım. Onun için buradaki RAM benim için bir zorunluluk ve baktığımız zaman da Beyaz bir soğutucusunun bulunması, RGB özelliğinin bulunmasıyla birlikte sisteme şöyle bir bakıyorsun. Oğlum mükemmel duruyor. Bir şey söyleyeyim mi? Toplanmış en güzel sistemlerden bir tanesi. Peki bunu nasıl sağladık arkadaşlar? Geliyorum. Tabii ki de simsiyah 1000 wattlık 80 Plus Gold sertifikalı yeni ATX 3.0, yani tek bir ekran kartı kablosu üzerinden 600 watt güç sağlayabilen Thermaltake'in 1000 wattlık power supply'ını sistemde kullandım. Ama bak burada bir şey var. Bu kadar beyaz, ekran kartına özenmişsin, ekran kartının bazı yerlerini beyaz yapmışsın, radyatör bölümünü beyaz yapmışsın, beyaz fanlar takmışsın, boruları beyaz yapmışsın, kasa beyaz, RAM beyaz, anakart kısmen beyaz, soğutmanın bölümleri beyaz, hatta ve hatta beyaz uyumluluğu çok güzel olsun diye anakartın bir bölümü birazcık siyah kaldı diye kasanın yanında bir PCI Express 4.0 uzatıcı riser kablo geliyor. O kablonun bir kısmına bile beyaz bir filtre yerleştirdim. Bu beyaz filtre sayesinde yine anakart üzerindeki beyaz dengesi de mükemmel bir hale geldi. Yani çok fazla özendim ve bu power supply'ı da böyle bırakamazdım. Ne yaptım biliyor musunuz? Çok basit bir işlem gerçekleştirdim. Kasanın yanında gelen beyaz filtreleri kestim ve bu power supply'a uydurdum. Bu kadar. Ve bu filtreleri power supply'ın üst bölümüne, ön bölümüne yerleştirdim. Mükemmel bir görüntü sağladı. Ha, bununla yetinmedim. Buradaki sıvı soğutma için kullanmış olduğum beyaz çoraplar vardı ya, aynı işlemleri de power supply'ın kablolarına yaptım ve ortaya şahane bir görüntü çıktı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu kasanın bir diğer güzel noktası ne biliyor musunuz? Normal boyutlu ATX Power Supply'ları da destekliyor. Hatta kutu içeriğinden bir aparat geliyor. Dur göstereyim. Kutu içeriğinden şu aparat geliyor. Bu arada kasa içerisinde şöyle bir 2,5 inçlik bir SSD uzatıcı var. Bunu söktüm çünkü bu SSD'yi kullanmıyoruz artık. Onun dışında bir tane de ne var biliyor musun? Bak bu da benim hoşuma gitti. Kasa içerisinden geliyor. 4 pinlik bir fan ve ARGB çoğaltıcı PCB geliyor. Yine bu kart da kasanın üzerinde montajlıydı. Ben bunu buradan çıkardım çünkü bunu da kullanmayacağım. Gerek yok. İşte bu kasayla ATX boyutlu bir power supply kullanmak istiyorsanız da bu aparatı takmanız gerekiyor. Ama burada bir şey dikkat ettim mi? Normal boyutlu bir power supply yerleştirdiğin takdirde buradaki sıvı soğutma desteği 120 mm'ye kadar düşüyor arkadaşlar. Yani sen buradaki bu sıvı soğutmayı kullanamıyorsun. Kullanamadığın için de sen bu ekran kartını, en azından ben bu ekran kartını kullanamayacağım anlamına geliyor. Ama zaten biz bunları hallettik. Bizim bunlarla şu an işimiz yok. Dediğim gibi PCI Express 5.0 desteği olmamasından ötürü sistem içerisinde PCI Express 5.0 destekli Apacer'ın 1 TB'lık M.2 SSD'sini kullandım. Normalde bu M.2 SSD saniyede 12 GB'lık bir okuma sağlayabiliyor. Ama bu anakart üzerinde PCI Express 4.0 desteği bulunduğu için arkadaşlar saniyede 7 GB'lık bir okuma yapabilecek. Allah bereket versin.
Dostlarım, sonuca geldiğimiz zaman her zaman söylediğim bir şey var. İşin hakkını vermek gerekiyor. Eğer sen bir mini sistem toplayacaksan bunun hakkını ver ve gerçekten de mini bir sistem topla. Gerekirse ben bu sistemi alacağım, çantamın içine atacağım, istediğim yere götüreceğim. İstediğim yerde ben bunu kullanacağım. Minicik bir boyutla ama belki de görebileceğiniz dünyadaki en güçlü sistemlerden bir tanesini kullandım. Yapmış olduğum tatlı modifikasyonlarla görüntüyü çok güzel bir hale getirdim ve beyaz sistemin hakkını verdim. En azından ben öyle düşünüyorum. Evet, nasıl buldun? Yorumlarda konuşalım. Bu tarz içerikleri seviyorsan mutlaka videoyu beğenmeyi unutma. Ve yine bu tarz içerikleri, gerçi ilerleyen zamanlarda inanılmaz bir sistem gelecek. Tamamıyla el işçiliği. Kendi yapacağım bir custom sistem gelecek. Onun için de mutlaka kanala abone olmayı unutma ve yorumlarda bütün fikirlerini, eleştirilerini, şu şöyle olsaydı, bu böyle olsaydı, şu niye yapmadın, şunu niye böyle yapmadın, şu durum aklına ne takıldıysa. Çünkü senin soracağın her soruya 10 numara mantıklı bir cevabım var. Çünkü her şeyi düşündüm aslında. Merak ettiklerini sorarsan cevaplarım.